Abla.
Canım.
Ya ne olmuş bugün sana? Bayılmışsın kahvede. Herkes seni konuşuyor.
Aa, herkes bunu mu konuşuyor? <laughs> Ay o kadar önemli bir şey değil tatlım. Kahvede bayılmadım hem. Niyazi ile yürüyorduk.
Hı.
Aa,
Ha.
Yolda yılan gördüm, ondan bayıldım.
İyi misin peki şimdi?
İyiyim, iyiyim. Kahramanım Niyazi Bey beni kurtardı. Kucağında taşımış. Sonra da kahvede ayılttı. Şimdi de bir duş aldım. 10 numara 5 yıldızım.
İyi bari geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ya abla, ben aslında senden bir şey isteyecektim.
Ne isteyeceksin?
Ya şimdi bizim bankada biraz birikmiş paramız var ya.
Hı?
Onun bir kısmı bana lazım.
Niye lazım?
Ya şöyle. Ya şimdi inekler sütten kesildi ya.
Ha?
Biz de bir formül bulduk. Başka bir yerden sütü alıp biz çıkarmışız gibi göstereceğiz.
Aa, şahane. Kızım siz deli misiniz? Öyle iş mi olur?
E abla ne yapayım? Veteriner çağırdık. Adam ineklerden kan numunesi aldı ama anca bir haftaya kadar sonuç çıkıyor. E o zamana kadar da Sultan Ana beklemiyor.
Hı. Ne kadar lazım?
Ya işte şimdilik bir haftalığına 2000 lira falan. Ama telafi edeceğim söz.
İyi tamam. Peki o zaman.
Ne oldu abla? Böyle bu kadar düşündün. Yani eğer sorun olacaksa başka bir yerden alabilirim. Kredi falan da çekebilirim yani.
Ben para meselesinden dolayı düşünmüyorum canım. Ben Cemal meselesinden dolayı düşünüyorum.
Ne alaka?
Sen Cemal'e çok hızlı kaptırıyorsun. Farkında mısın? Sonrasını hiç düşünmeden.
Böyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Evet böyle düşünüyorum. Bak senin gönül işlerine karışmak istemiyorum ama sonrasında hakikaten mutsuz olacakmışsın gibi geliyor bana.
Abla nereden çıkardın şimdi bunu?
Biraz düşün tatlım. Alt alta üst üste koy sonra konuşalım. Benim şimdi hazırlanmam lazım. Randevum var.
Kime? Kahraman Niyazi Bey'e mi?
<laughs> Yok. <laughs> Bünyamin var ya bir tane. O davet etti.
Allah Allah.
Çok acayip bir sürprizi varmış bana.
Bak ya. Abla yani pardon da bana diyorsun ama sen bir kendine bak. Bir Niyazi, bir Bünyamin.
Ay ne yapayım şekerim, arkadaşlık ediyorum. Sadece arkadaşlık. Senin gibi öyle Leyla olup kapılıp gitmiyorum. Tabii ki ikisi de benim janrım değil. Olacak şey mi? Ama çok eğleniyorum onlarla. Üstelik benimle çok ilgileniyorlar. Bu da hoşuma gidiyor. E niye gitmesin?
<laughs> Ay abla ya.